Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni ekibim Hazine Klanı'na geldim arkadaşlar.
Mis gibi maçtı bu arada.
Görmüş olduğunuz gibi artık Hazine Klanı'ndan yoluma devam edeceğim. Evet, bugün Baran ve Asil'le birlikte arkadaşlar erangel temizliği yapmaya çalışacağız.
Bok militariye
Bakalım
I need a weapon.
gelirler.
artık ne kadar olursa.
Gelmezler. Yine prison çağır.
Evet, şimdi Prison'a doğru atlayışımızı gerçekleştirelim.
Alo, ses geliyor
Çünkü
Prison çağır.
mu? Alo, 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 alo.
Prison'a gerçekten adam geliyor. Sebebini bilmiyorum. Loot'u da yok aslında ama. Yani geliyorlar genel olarak.
No, no school, prison, prison, Arabic.
Biz bir Prison'a gidelim bakalım kaç kişi gelecek.
Tal, prison, tal, prison, prison. Prison bro.
Tam bu el çıkartıyoruz, tamam mı?
Baran malı sesin bok gibi geliyor.
Çünkü şu an biliyorum neden öyle oldu. Şu an hani rushlayabiliyorlar adamlar. Üç kişiler oğlum.
Aynen, bir tane var farklı olan.
Adamın canını gördün mü sen?
Al al ortadan ya. Uzi oluyor.
E, gelen yok ha. Çık
Ömer al vur.
Oynuyorum ben.
ya çık.
Ha yok, nereye yok aptal.
Şuraya geldi bir kişi.
Enemies ahead.
Kör gözüne tükürdü.
Bir kişi oğlum. Bir kişi bir kişi.
Önüm.
Sağa da bir atladı.
Ömer tek gidiyor ya gel.
Tamam, bir tane bayıldı burada.
Tek kişi bro.
Enemies ahead.
Burada var. Ortada.
Enemies ahead.
Lan adam beni vuracak.
Bir dakika bekle, geliyorum.
Gel vurmuyorum. Ha iki. İki oldu bunlar. Önüm. Bana rushlıyor bak vuracağım.
Ya vur ya.
Geri biraz.
Ömer oyna.
Gideceğim ben.
Ömer vur şu malı.
Tamamdır.
Hı. Hadi
Tamam yürü.
Evet, burası bitti
gidelim rush açalım.
Araba bul.
ve kill çıktı.
Çabuk çabuk çabuk.
Allah bereket versin vallahi iyiler.
Oyalanmak yok.
Gidelim şimdi alana doğru.
Siz sola doğru gidin, ben sağa doğru gidiyorum. Araba bulduğunuzda hemen söyleyin gelin.
Dediğim gibi bakın arkadaşlar, loot'u bile yok resmen.
Yeter Allah Allah, ben sizi mi çekeceğim?
Baran geliyor arabayla. Gelsin de gidelim ya. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor. Lan!
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Yazık kafana Baran ya.
<laughs> Kitin de yok değil mi?
Nasıl öldün aptal? Nasıl bayıl?
Ha bot değil lan. Kulübe de Ömer.
Bot değil değil.
Burada kanka, burada kulübe içi ya. Giriyorum ben.
Bir.
Tamam. Bitti bu.
Hadi ben gidiyorum hadi.
Ha. Tamam ben durmayacağım direkt o zaman. Adam var, Ömer vur. Ömer vur şunu. Abi vur.
Oğlum üç dört tane yedi.
Gerçek adam salmayın ya.
Oyna oyna oraya oyna oraya oyna oraya alalım biz.
Aa atladı, iki kişi bunlar.
Nerede?
Bak atladı atladı.
Buralar dolu dolu.
En büyüğüne gir, en büyüğüne gir.
Bura dolu bura. Ben buna girdim.
Yazık kafana. Orada adam var. Biz vuracağız, bekle.
Çatıya bomba atacağım, bayılırsa gelin.
Tamam. Ömer çatıda duruyor. Dur atma atma atma. Ömer vur şunu bak.
Enemies ahead!
Ömer çabuk vur. Ömer iki kişiler. Çabuk vur. Vur. Diğerini de vur.
Oynadım.
Ya vurdum ya. Tamam Ömer Asil aşağı.
Nerede?
Killeri al. Ömer aşağı. Helal. Asil arkada da var. Onu da al.
Enemies ahead!
Nerede?
Tamam oğlum. Yeter.
Hastanedeler.
<laughs>
Bokunu çıkarma. Orta bina da var, hastane de var. Gülme.
Bomba atıyor Ömer, girme. Bomba atıyor. Ömer girme. Bomba atıyor.
Gelsenize bana.
Oğlum burada da adam var. Benim çatım adam var la.
O bunun buranın çatısı. Yaptığı yere bak salak. Gel ama.
Beyler benim altımda da adam var ha.
Nerede?
Bir dakika bekle.
Benim altım.
Dışarıdan gelen o. Tamam botmuş bu.
Burada burada.
O bekle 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 geliyor.
Ölme. Ölme ölme.
Ömer öl.
Ömer vur şunu. Ya. Canı attım ona, ben çok vurdum ya.
O V S yedi. Geliyor.
Neyse alırsınız beni.
Ya şu talibe bir sustur ya. Ne bağırıyor bu aptal? Aa vur.
Ömer Aga niye o kadar güzel attın o bombayı?
Şu talibi sustur. Ses kasamıyor. Aptal talip ya. Altında adam.
Asil o balkona atlayıp arkalayabilirsin I Q. Ömer arkam var.
Hı. Aşağı. Dur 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 dur. Gir arkanda.
Tamam, iki katlı bitti burası, tamam.
Helal. Beni bitirdi göt ya.
Dışarıda ses var bir tane.
Bot geldi herhalde.
Aynen şu evin önü.
Dur.
Dur bakayım.
Bot olmayabilir abi.
Tam bot.
Direkt şey yapmayın da. Tamam.
Bot. Arabayı alayım.
Bot vurduklarını koy bence Ömer. Çünkü mezarcı da koyuyor. Ben A W P aynen.
Zaten o normal.
Normal aynen. Şey yani A W P bir, bir takımda bir oynayan vardır gene kesinlikle.
Ha dolu Ömer. Şurada duracağım. Yapma araba. Ha önümüzdeler, vur. Vur vur vur. Vur şunu.
Watch out. Kaçtı oraya. Dikkatli ol Asil oyna Ömer oyna Ömer başlıyor. Tuğde.
Ben baydım.
Ömer M iki yüzü çek, yumruğunu başlayacağım şimdi.
Ömer. Ömer vur.
Helal.
Yat.
Nice.
Kaldı iki.
Yok mu bombaya? Bir bomba alayım.
Boost'u full up.
Ömer son iki Ömer. Win mi geliyor Ömer? Ömer. Bir şeyler oluyor Ömer.
Hı. Yemin et. Yemin et.
Ya yalan ya. Bırak yalanını tüküreyim seni.
Adam yok ya. Bu iki tane adam kaldı da bunlar nerede ya?
Talip abi bugün sinirli oğlum. Ne yaptınız çocuğa?
Yoklar aslında. Bütün haritayı turladık neredeyse. Gel dur şu ileride eve bak da.
İyi, on bir kilidir ya. Biraz da komik montaj falan. Uf. Aslında haftaya da failleri at Ömer. Vallahi bak.
Siliyor. Kayıtları siliyordur ki bu.
Daha mantıklı zaten.
Nerede yatıyor bu Afganlar? Kesin bak evlerin içinde rank kasıyorlar.
Benim telefonumda resim yok. Bak resim yok. Sadece ders programı var. O kadar. Bir de Mahmutları vurduğum video var. <laughs>
Bunlar rank kasıyor burada Ömer.
Onda ona da şey yapacağız.
Her iddiasına varım.
Ona bir edit yaparız.
Gel beraber girelim, korkuyorum ben. Aynı eve girelim, buraya gel.
Aynen Ömer'le gir. Asil sen Ömer'le gir Asil.
Bura boş mu?
Şeydelerdir büyük bir ihtimal. Üç katlılardır. Katlılardır. Dikkatli ol. Ömer adam yatıyor önün önün önün. Lan o ne oğlum?
Lan ne yapıyor orada? Oha adama bak lan, nereye yatmış ya.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır.
Dur şuna bir hareket yapayım.
Onun.
Vur Ömer.
<laughs> Evet arkadaşlar, siz böyle oynamayın.
O ne lan öyle?
Gel arabayla arayalım.
Asla böyle oynamayın. Bu adama da çekmeyin.
Evlere bakın bir evlere.
Param bağırma artık. Keltoş.
Oğlum Ömer görmüyor. Aa Ömer gördün gördün önünde, o ağacın önünde.
Dur, aa gördüm bak nasıl koşuyor salak.
Onu da aldım, tamam bitti.
Helal be.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha çok P U B G videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara daha çok P U B G videosu gelsin diye yazabilirsiniz.
E, yargı dağıtıyoruz.
Arkadaşlar video genel olarak böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar yeni Discord sunucumuz açıldı.
Ama şimdi Ömer aileden oynayacağı aklına gelir.
Yeni moderatörlerden daha iyi yerler gelmeye çalışıyoruz. Açıklamada bulunan linkten
Aa.
Olamaz.
gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın, iyi günler.